Dosya kısa bir süre içerisinde e, Osman Şanal'ın, e, özel yetkili Cumhuriyet Savcısı Osman Şanal'ın elinden alınıyor ve cezaevi savcısına devrediliyor.
Evet.
Akabinde yapılan incelemenin ardından e, cezaevi savcısı söz konusu firarla ilgili takipsizlik kararını veriyor.
Ee, Kemal Bey, bu kitabı neden şimdi yayınladınız? Biliyorum bir yazara en son sorulacak bir soru ama çok da gündeme gelecek bir soru. Size de ilk sorulacak sorulardan bir tanesidir. Çünkü İlhan Cihaner şu anda e, milletvekili aday adayı ve bugün çeşitli e, yerlere yaptığı açıklamada da kendisine bir anlamda bel altı vuruşu olduğunu söylüyor, iddia ediyor.
Şimdi evet.
Ne düşünüyorsunuz acaba?
Hı hı. Şimdi Cihaner'in e, birkaç konuşmasını ben de e, televizyonlardan takip ettim. Evet, e, sorduğunuz ilk sorunuza gelelim. Ben başta da söyledim size, uzun süreçli detaylı bir çalışmaydı. Aslında süreç bizi buraya taşıdı. Yani özellikle böyle bir günü şahsen ben beklemiyordum. Yani e, aslında kitabımın daha önce e, basılabileceğini ümit ediyordum. Fakat e, elde edilen bilgiler, bunların toparlanması ve derlenmesi e, bizi bu sürece taşıdı. Özellikle Cihaner'in aday adaylığı ile ilgili e, güne denk gelmesi tesadüfi. Yani bunda herhangi bir kasıt yok. Dosyanın tamam olması ve e, yayın evinin artık bu işe e, editasyonunu yaptıktan sonra basımına karar vermesi tamamen sürecin bizi taşıdığı bir güne denk geliyor.
Evet. Peki. Kemal Bey, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Sağ olun. Ee, İlhan Cihaner'le ilgili pek çok iddiayı Kemal Özdemir'in kitabında yer alıyor. Ergenekon fay hattında Erzincan. Şimdi Kemal Özdemir'e sorduk bu soruları. Peki kitapta adı geçen, görüntülerde izlediğimiz İlhan Cihaner bu konu hakkında ne düşünüyor? İlhan Cihaner şu anda telefon hattımızda. İlhan Bey, iyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar Cüneyt Bey.
İlhan Bey, okudunuz mu kitabı? Hakkınızda bir kitap çıkmış. Yani bir tek sizin hakkınızda değil de başrolde siz varsınız.
<laughs> Ee, okumadım. Doğrusu okumayı da pek düşünmüyorum. Çünkü bu kadar e, deli saçması şeylerin olduğu, yani kitap demeye de dilim varmıyor. Ne gazetecilikle ne kitap yazma ahlakıyla bağdaşmayan, yani e, en azından bir iddia yazılıyorsa bu iddianın çek edilmesi çok basittir. Yani örneğin en son ben programımızın tamamını izleyemedim. Arkadaşlar haber verince sizden telefon bekliyordum. Önce yazarı alacağınızı bilmiyordum. Bilseydim izlerdim. Eğlenceli de olurdu sanırım. Son kısmını duydum. Mesela benim cezaevindeyken firar ettiğim.
Evet, firar, firar etmişsiniz, otelde kalmışsınız.
Hayır, firar, hayır, hayır firar etmedim. Ben Adalet Bakanlığı'nın özel izniyle gecelerini dışarıda, gündüzlerini cezaevinde geçirdim. Yani eğer buna da inanabiliyorsa bu ülkede insanlar, benim gerçekten E, en yüksek e, güvenliğin sağlandığı ve ortalama çok tehlikeli bir terör hükümlüsünden çok daha sıkı şartlarda e, özgürlüğümün kısıtlandığı, hatta dört aylık süre içerisinde yüzlerce kez elle aramaya tabi tutulduğum bir cezaevi koşulunda gece dışarı çıkıp e, hukuk dışı bir şekilde bir yerlerde bulunduğum, firar ettiğim iddiası soru olarak dahi bırakılabiliyorsa, bu da kitap diye yazılabiliyorsa, bunun hiçbir çeki, kontrolü, en azından konunun muhataplarına sorulmuyorsa, yani bunun üzerine konuşmak bile gerekir. Yani çok saçma sapan.
Peki bu gö- bu görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz İlhan Bey? Çünkü bugün bütün gazetelerde gördüğünüz şaşırmışsınızdır belki. Siz ne yapıyorsunuz? Bu kolunuza girenler kim? Polis dedi e, biraz önce Kemal Özdemir, kitabın yazarı, görüntüleri ulaşan gazeteci ama.
Koluma girenler eşkıyalar e, Cüneyt Bey. Daha önce de belirttim. Şimdi Yargıtay Ceza Genel Kurulu yapılan soruşturmanın ilk baştan itibaren hukuksuz olduğunu tartışmasız bir şekilde tespit etti. Buna dair nihai kararı verdi. Biz ilk baştan beri yapılan işlemin hukuksuz olduğunu, özünde hürriyeti tahdit suçunu oluşturduğunu belli etmiştik. Bu örneği vermiştim. Yani İlçe Tarım Müdürlüğü'nden gelen iki e, ziraat teknisyeninin birini gözaltına almasıyla oradaki kişilerin, oradaki enstrümanların diyeyim, bu yaptıkları işlem arasında hiçbir fark yok. Hukuk dışı bir işlemdir.
Peki siz ne yapıyorsunuz bu görüntülerde?
Her türlü direniş meşrudur.
Çünkü görüntülerde anlaşılmıyor İlhan Bey. Siz ne yapıyorsunuz da kolunuza giriyor polisler?
Şimdi orada o, o bu yaptıkları işlemler odaya girdikleri an. Anlaşılmaz bir şekilde benim, e, ben kalkmıştım odama e, birileri girdiği için ayağa, yani nezaketen. Tabii gözaltı ve aramadan bahsedilince oturarak konuşmak istedim ama nedense yerime oturmama izin vermediler.
Yani siz oturmaya mı çalışıyorsunuz makamınıza?
Yani masamın, hayır, masamın başına geçmeye çalışıyorum.
Çünkü
Artık orada bir tehlikeli bir şey olacağını mı düşündüler ya da bir şey yapacağımı mı düşündüler? Bu ilk anlar, yani zaten on beş saniyelik falan bir enstantanedir. Ee, anlamsız, anlamsız çünkü bana hayır, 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 hayır.
peki siz direndiniz mi burada? Çünkü gazetelere böyle yansıtıldı. Direnmiyor musunuz?
Bakın Cüneyt Bey, ben direnseydim orada birkaç tane kafa göz yarılırdı herhalde. Ben sokak kabadayısı değilim. Fizik ve hukuki anlamda direnmeyi düşündüm. Ancak bunun toplumda, topluma yansıyacak bir takım sıkıntılara yol açacağını öngördüğüm için e, direnmedim. Direnseydim böyle olmazdı herhalde. E, kafa göz yarılmış birileri çıkardı orada. Dediğim gibi ben sorumlu bir yurttaş, sorumlu bir hukukçu gibi davrandım. Direnmedim. Bu zaten ilk anda olan şeylerdir. Kısa bir süredir. Yaka paça gözaltı söz konusu değildir. Burada asıl soruyu soralım.
Bu görüntüler ben tutuklandıktan iki gün sonra servis edildi medyaya. Yani bu görüntü poliste ve sadece savcılıkta var. Asıl soru bu. Bu dışarı nasıl çıkar? Bakın biz bu görüntülere hala ulaşamadık. Avukatların talep ettiği halde. Yani insanların özel hayatının, namuslarının, güvenliklerinin emanet edildiği bu kişiler, artık bu çete diyelim, bu kriminal yapı, e, bu arşivledikleri e, bilgileri ahlaksızca, hiçbir insani kriterle değerlendirilemeyecek bir takım yaklaşımlarla konjüktüre göre servis ediyorlar.
Evet.
Yani bu benim için çok önemli bir şey değil.
İlhan Bey.
Sadece şuna üzülüyorum. Bana değer verenler, bana değil dokunulması, yanımdan geçmesine bile yakıştıramayacakları insanların bana dokunduklarını hissettikleri için üzüldüm.
Evet. Ama İlhan Bey şimdi orada size dokunanlar polis, savcının isteğiyle dokunuyor.
En üzüntü de budur.
Herhalde polisin de bir suçu yok orada, savcı. Yani sonuçta devlet görevlisi bu insanlar.
Daha önceden belirttim. Daha önceden belirttim. Ben e, efendiye kızıp uşağı dövmem tabiri caizse.
Neyse.
Orada beni tek üzen, orada ceza var.
Çok ağır şeyler söylüyorsunuz. Biraz e, şey yapıyorum.
Bir de Cumhuriyet Savcısı var.
Sonuçta yani bir emir, e, emniyet görevlisi ve savcı geliyor. Neyse çok bu polemiğe girmek istemiyorum. Şu sorgu odası meselesi nedir sizin?
Çok çok evet, ben de girmek istemiyorum. Ancak emniyet görevlisi de olsa hukuksuz olduğunu biliyor olması gerekir.
E,
Ee, yani ben şimdi o emniyet görevlilerine orada başka bir emniyet görevlisine emir verseydim, burada yapılan hukuksuzdur diye e, herhalde çok farklı olurdu değil mi?
evet. Peki bir şey sormak istiyorum. Biraz önce Kemal Özdemir de belirtti. Sizin bu sorgu odası meselesi nedir? İfade için ayrı bir oda kurmuşsunuz.
Ya tabii Kemal Kemal Özdemir'le ben muhatap olacak halim yok. Ben Kemal Özdemir'le ancak şunu söyleyeyim.
Hayır, kitapta yazdığı için soruyorum. Yoksa şahsi bir beyan olarak değil.
Oradaki oradaki oda e, Cumhuriyet Savcılığı katında, adliyenin savcılık koridorunda ifade alma odası olarak dizayn edilmiş. Polis Vazife Selahiyetleri Kanunu'nun altıncı maddesindeki koşulları taşıyan, insan haklarına uygun Avrupa Birliği'nin proje desteği verdiği koşulları taşıyan son derece e, modern bir ifade alma odasıdır. Ne izbedir, ne karanlıktır, ne üç parçalıdır. Çok önemli bu. Bunun aslında bu konunun açıldığına da çok memnun oldum. Şimdi bizim C M K'ya göre bazı ifadelerin kaydedilmesi gerekir. Çocukların cinsel tacizi falan gibi e, önemli suçlarda zorunludur bu. Bu ifade odasında sabit kamera kuruludur. Bu ifade odası şunun için yapılmıştır. Civarlı cam falan değildir. Bir taraftan bakınca öbür taraf görünmez. Bir tecavüz sanığı, e, tecavüz mağduruyla normalde nasıl görüştürülür bizde bilir misiniz? Savcının odasına getirilir ikisi. Bu mu yaptı diye sorarlar. O da işte düşünün nasıl bir travma olduğunu. Bunun önüne geçmek için yüzleştirme, teşhis işlemlerinin bu tarz insan haklarına uygun olarak da yasanın öngördüğü şekilde bu tarz tek taraflı e, camın olduğu yerlerde yaptırılması gerekir. Bunun için yapılmıştır. Görev yaptığım her adliyede mimari izin verdikçe bu tarz ifade alma odaları yaptırdım. Dediğim gibi Avrupa Birliği'nin önerilerine ve polis vasiyet selahiyetleri kanununun e, teşhise ilişkin hükümlerine uygun. Umuyorum ki bunu duyar hukukçular da her yerde böyle ifade alma odaları yaptırırlar. Yani bu deli saçması şeyler, e, ciddi alınacak şeyler de değil.
Peki.
Şu şeyleri söylerken sizin de zamanınızı ayırdığınız için gerçekten ülkenin yaşadığı şeyler, e, hukuksuzluklar, kanun dışı, dışılıklar var ki bunun bu kadar gündemi meşgul etmesi de gerçekten üzücü. E, yani saçma sapan şeyler.
Peki.
E, aslında muhatap aldığım için de bazı şeyleri e, <laughs> ağzıma aldığım için kendime de kızıyorum ama herhalde bu açıklamaları yapmam gerekiyor.
Peki. İlhan Bey çok teşekkür ederiz. Sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi olayı farklı açıdan, farklı isimlere adı geçen, iddiada bulunan, kitabı yazan yazar ve e, konuda ismi geçen İlhan Cihaner'e soruyoruz. İlginç aslında. E, bir anlamda siz de, ben burada canlı yayında ekranda karşınızdayken bir yandan sizden gelen tepkilere de bakıyorum. E, Türkiye öylesine bölünmüş durumda ki mesela bu programın başında ben Kemal Özdemir'in iddialarını sorarken daha söyleşimiz bitmeden bana pek çok mail gelmeye başladı. İşte e, sen tarafsın, sen şusun, sen şucusun, işte görüyor musun bak çıkarttın adamı konuşturuyorsun. Oysa yani aynı zamanda benim kulağıma arkadaşlarım söylüyorlar, İlhan Cihaner de telefon hattında yapılan iddialara cevap vermek için bekliyor. Fakat öylesine bölünmüş durumdayız ki, herkes saflaşmış durumda ki e, daha sonunu bile beklemeden programın, hani bir sonrasında cevap hakkı verip vermeyeceğimizi bile bilmeden böylesine tepkiler alıyoruz. Ben zaman zaman üzülüyorum, kızmıyorum ama üzülüyorum inanın. Bu biraz kendi içimizdeki bölünmüşlük beni son derece rahatsız ediyor. Sonuçta iki tarafı da dinlemek bir gazeteci olarak görevimiz ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama hangi tarafı öncelik versek hemen öbür taraftan tepki telefonları ya da mailler geliyor ya da Twitter'a mesajlar atıyorsunuz. Buna da üzülüyorum açık söyleyeyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, Muammer Aydın, eski İstanbul Baro Başkanı. Ee, Ahmet Gündel var şu anda Ankara stüdyomuzda. Emekli Yargıtay Cumhuriyet Savcısı. Ahmet Bey, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, e, şimdi yine önemli bir konuyu tartışalım istiyorum ben her iki konuğumuzla da. E, konu şu, bugün aslında Taraf Gazetesi manidar bir başlık atmış, Nisan muhtıraları başladı diye. Dün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı bir açıklama vardı. yüz altmış üç personelinin neden hala tutuklu olduğunu anlamıyoruz şeklinde bir açıklamaydı bu. Kimilerine göre muhtıra, kimilerine göre ise, ki o ben oluyorum, dün akşam Mete Demir'le konuştuk, Son derece alttan alan ilginç bir açıklamaydı. Bugüne kadar silahlı kuvvetlerin yaptığı bu buyurgan ya da tepeden bakan açıklamalarla karşılaştırdığımızda çok daha meseleyi alttan e, ve anlayamıyoruz gibi, hatta bir mağdur durumunda e, yapılan bir açıklamaydı. Biraz bu açıklamayı konuşalım istiyorum. Siz ne düşündünüz acaba Muammer Bey bu açıklama üzerine?
Evet, söylediklerinize aynen katılıyorum. Baktığınız zaman bu açıklamanın sadece bir cümlesini alarak, cımbızlayarak değil.
Evet. Çok özür dilerim. Böyle oluyor ara sıra ama bir başbakana bir kulak verelim mi? Libya ile ilgili bir şey söyleyecek. Çok özür dilerim. Şu anda sanırım toplantı başlamak üzere.
Peki.
Libya'da son dönemde yaşanan gelişmelerle ilgili genel bir değerlendirme yapmak ve devam eden süreçlerle ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum.
Biraz kulak verelim.
Öncelikle Libyalı kardeşlerimizin bu zorlu günlerde çektikleri acı ve sıkıntıları derin kaygı ve üzüntü ile izlediğimizi ifade etmek istiyorum. Zira bugüne kadar defalarca ifade ettiğim gibi ülkelerimizin ortak bir tarihi ve kültürü paylaşmasının yanında halklarımız da kardeşlik duygularıyla, kardeşlik bağıyla sıkı sıkıya birbirine bağlanmıştır. Türkiye, Libya'da yaşanan olaylara ilk andan itibaren en yüksek duyarlılıkla tepki vermiş, meseleye insani perspektifle ve kardeşlik hukukuyla bakmıştır.
Evet sevgili seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları arkadaşlarımız şu anda takip ediyorlar. Altyazılarla programımız boyunca sizlere duyuracağız. Çok önemli, yayınımızı kesmemiz gerektirecek kadar önemli bir açıklama olursa da hemen döneceğiz. Arkadaşlarımız takip ediyorlar. Altyazılarda tüm açıklamayı takip edebileceksiniz. Çok özür dilerim. Sözünüzü kestim. Buyurun.
Estağfurullah. Şimdi e, buradaki açıklamanın, basın açıklamasının e, sadece bir tek kısmını, bir cümlesini cımbızlayıp alırsanız farklı bir anlam çıkabilir. Ama bütününe baktığınız zaman, hele bitiş noktasında bu nedenle dün verilen tutukluluk halinin devamına ilişkin